Sıra geldi Başak Burçlarına ve
Başak burçlarını riskten uzak tutuyoruz. <laughs> Başak burçlarının riskten uzak durması gereken bir yıl. Özellikle maddi konular, parasal konularda yeni sistemler geliştirmek zorunda kalacaklar. Biraz ekonomilerini, biraz bütçelerini düzenlemek zorunda kalacaklar açıkçası. Aslında tam da sevdikleri bir alan. Hani çok da sıkıntı duyulabilecek bir alan değil. Hani başka burçlar olsa tamam deriz ki hani bu işin üstesinden kalkmak çok meşakkatli olabilir ama Başak burçları aslında bu konuyu biliyorlar. Zaten bu yıl bütün o Koç seyrine girecek bütün göstergeler Başak Burcu'yla Koç Burcu antisyadır aslında. Birbirlerine yansıyan burçlardır, birbirlerini tamamlayan etkileri vardır. O nedenle Koç enerjisinde olan bütün her şey evet 150'lik görülmeyen açıyla gibi geliyor gibi düşünülebilir. İşte ameliyatlar, sağlık problemleri, para çıkışları gibi etkiler gözükebilirken miras, ortak gelirler, ortak kazançlar, neyi farklı yapabilirim diyebileceğimiz bir alandır burası. Ben bir de survive etmek diye anlatırım bu kısmı. Yani hayatta kaç litre kanla hayatta kalırım mücadelesidir aslında. Yani Başaklar tam da aslında söylediğim şeyler Başak'a uyuyor değil mi? Çünkü onlar da az olanı tamamlarlar, fazla olanı atarlar.
Evet. Evet.
Tamamıyla Başak etkisidir bu. Koç burcunun etkisi de bunu anlatıyor bir bakıma. Bunu yapabilmek için onların hayatında bazı şeyleri parçalayacaklar belki. Yani ne bileyim, büyük borçların altına girdilerse onları ufak ufak ödeme planları içerisine sokabilirler. Ya da bir yerden bir kazanç elde ettikleri ortak gelirli, ortak kazanç durumları varsa o kazançlar yön değiştirebilir. Farklı yerlere geçiş yapabilir. Çok da duyduklarına kanmadan, konuştuklarına hani tamam ya bu böyle olur diye hani söz uçar yazı kalır dediğimiz muhabbet, biraz bunlara dikkat etmeleri gerekiyor sevgili Başakların. Özellikle aşk ve ilişkiler konusunda da biraz hani bu konuda da canları sıkıcı, sıkıcı olacak diyebiliriz. Neden? Çünkü ama arkadaşlık ilişkilerinde iyiler. Yani arkadaşlık ilişkileri, sosyal ilişkiler, bunlar birazcık daha ikili ilişkilerde sorumluluklar alabilme potansiyeline sahip olabilirler. Ne yapacaklar? Yani birebir kaliteli bir zaman geçiremiyorlarsa, hani sevdikleriyle ya da hiç sevgilileri de yoksa bence bir sosyalleşmeye çıkmalılar.